iki bin on üç yılında endüstri ve makine mühendisi Özer Akçınar önderliğinde bir grup mühendis ile birlikte dünyada henüz olmayan bir A T M konseptiyle tasarım ve yazılım geliştirme faaliyetlerine başlandı. İlk geliştirilen yerli A T M iki bin on beş yılında İşcepmatik ismiyle İş Bankası'na satılarak projede önemli bir eşik aşılmış oldu. İş Bankası bu yerli A T M'ler sayesinde yıllık yüz milyon dolar tasarruf sağlanacağını beyan ederek projenin önemini vurgulamış oldu. iki bin on beş iki bin on altı yıllarında İş Bankası'na gerçekleştirilen satışlar sonrasında on beş Temmuz'da gerçekleşen darbe girişimi sonrası OHAL süresince bankalar maalesef A T M alımlarını durdurdu. iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında kartsız ortak A T M konsepti üzerine Ar Ge çalışmaları yapıldı. Ürün O T M ismiyle dünyada literatüre girdi ve A T M Endüstri Birliği'nde yeni nesil A T M'ye örnek olarak gösterildi. iki bin on sekiz yılında Güney Kore merkezli L G Group ile başlayan görüşmeler ve yapılan ortak Ar Ge faaliyetleri sonrasında iki bin on dokuz yılı Haziran ayında L G Group'a bağlı ATEK firması D G I Works'e yatırım yaparak yüzde on hissesine ortak oldu. Bu süreçte Ovia markası doğdu. Yapılan yılın ödüllerinde Özer Akçınar iki bin on sekiz yılının en başarılı girişimcisi ve D G I Works iki bin on dokuz yılının en başarılı ikinci startup'ı seçildi. iki bin on dokuz yılında Ovia markalı ortak A T M konsepti olan yerli O T M ürünü Malezya'da ve Amerika'daki A T M Endüstri Birliği'nin etkinliklerinde tanıtıldı ve Next Gen A T M Proof of Concept sergilemeye hak kazanan ilk iki firma arasına girdi. Türkiye'de ise yapılan Bankacılık Endüstrisi Fuarı'nda demoyu sergileyerek bankaların ve finans kuruluşlarının dikkatini çekti. Bu farkındalık ile birlikte iki bin on dokuz yılında ortak A T M konseptinin geleneksel A T M'lere uygulanması amacıyla D G I Works ve DigiPace işbirliğiyle kamu bankalarına tam A T M adı altında yazılım geliştirme çalışmaları başlatıldı. Şimdiye kadar altı binin aşkın A T M'ye başarıyla uygulanan ortak A T M yazılım projesi tamamlandığında on dokuz bin A T M'ye ulaşacaktır. iki bin yirmi yılı başında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle D G I Works tarafından geliştirilen A T M'lerin yerlilik oranını artırmak için Aselsan ile işbirliği yapılması talep edildi. Yapılan protokol ile öncelikle kamu bankalarına sunulmak üzere Aselsan markalı A T M geliştirilmeye başlandı. Aynı yıl D G I Works yerli yatırımcıların desteğiyle Ovia adıyla şirketleşti.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında Aselsan markalı yüksek teknolojili full fonksiyonlu A T M geliştirmesi yapıldı. A S iki yüz ismi verilen modelde standart A T M özellikleri dışında Türkiye'de ilk olan T C kimlik kartları ile işlem yapabilme, yüz tanıma ve para dezenfekte sistemi özellikleri gibi yenilikler getirildi. Ovia firması tarafından yapılan tüm bu geliştirmeler ile numuneler üretildi. yedi kamu bankasına yazılım entegrasyonları yapıldı. Testleri gerçekleştirildi. iki bin yirmi bir Eylül ayında Aselsan ile yedi kamu bankası arasında on bin adetlik A T M alımı anlaşması imzalandı. Ovia firmamız tarafından seri üretim için gerekli kalıp yatırımları dahil tüm hazırlıklar yapıldı, otuz beş adet ön seri üretimi de gerçekleştirildi. Fakat Aselsan ile Ovia arasındaki sözleşme aşaması etkimiz olmayan durumlardan dolayı bir türlü tamamlanamadı. iki bin yirmi iki yılından itibaren Aselsan kendi iç süreçlerindeki problemler sebebiyle projeyi askıya aldı ve bu durum yerli A T M projesinin ciddi şekilde yavaşlamasına neden oldu. Aradan geçen iki yılın ardından projeye Aselsan tarafından devam edilmeyeceği bildirimi yapılmış, Aselsan ile kamu bankaları arasındaki sözleşme de taraflarca feshedilmiştir.